Dünyanın en eski uygarlıklarından biri olan Babil, sadece görkemli yapılarıyla değil, aynı zamanda büyüyle, efsanelerle ve tanrılara meydan okuyan krallarıyla da anılır. Özellikle Nemrud, Allah'a karşı kibriyle tanınan ve adı ebediyen lanetle anılan bir kraldı. Nemrud, Babil Kulesi'ni inşa ettirerek Tanrı'ya ulaşmayı amaçlamış ve yeryüzündeki en ihtişamlı medeniyetlerden birini kurmuştu. Ancak sonu ibretlik bir felaket oldu ve Babil, Harut ve Marut'un büyüsüyle anılan gizem dolu bir şehre dönüştü. Peki bu kadim şehrin gerçek hikayesi neydi? Babil, göklerle yarışan şehir. Tarih boyunca Babil, görkemli yapıları ve ihtişamıyla dillerden düşmedi. Efsaneye göre Babil'in asma bahçeleri, Kral Nebukadnezar tarafından sevdiği eşi için yaptırılmıştı. Ancak Babil'i asıl ünlü yapan bu bahçeler değil, Babil Kulesi'ydi. Bu kule sadece bir yapı değil, aynı zamanda Nemrud'un Allah'a karşı kibir ve meydan okumasının bir simgesiydi. Nemrud döneminin en güçlü krallarından biriydi ve kendisini bir tanrı olarak görmeye başlamıştı. Göklere ulaşan bir kule yaptırarak Allah'a meydan okumak istedi. Bu kule Babil'in tam ortasında yükseldi. Milyonlarca tuğlayla yapılan bu devasa yapının Tanrı'nın katına ulaşacağına inanılıyordu. Ancak Nemrud'un planları Allah'ın gazabıyla bölünecekti. Efsaneye göre Babil Kulesi tamamlanmak üzereyken Allah bu kibre karşı bir ceza gönderdi. Bir gece ansızın Babil halkının dilleri karıştırıldı. Aynı dili konuşan insanlar artık birbirlerini anlamıyordu. Bu büyük karmaşa sonucu kuleyi inşa eden işçiler birbirine düşerek Babil'den dağıldı ve kule aniden gelen bir felaketle yıkıldı. Ancak Babil'in karanlık geçmişi burada sona ermeyecekti. Babil'in adı sadece kule ve krallarla anılmaz. Aynı zamanda büyü ve karanlık sanatlarla da anılır. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen iki melek, Harut ve Marut, Babil'de insanlara büyü öğretti. Ancak bu bilgi bir denemeydi. Kim bu büyüyü öğrenirse Allah'a isyan etmemesi için uyarıldı. Ancak insanlar bu yasağı çiğneyerek büyüyle güç elde etmeye çalıştı. Harut ve Marut'un öğrettiği büyüyle insanlar birbirlerinden nefret etmeye, aileleri ayırmaya ve karanlık gücün etkisi altına girmeye başladı. Bu olaylar Babil'in lanetlenmesine ve kötü şanının tüm dünyaya yayılmasına sebep oldu. Bazı kaynaklara göre Babil'in kalıntılarında gizemli yazılar bulunmuş ve bunların çözülmesiyle eski büyüler yeniden keşfedilmiştir. Peki Babil'in asıl mirası nedir? Yalnızca yıkılmış bir kule, kaybolmuş bir bahçe ya da büyünün sırları mı? Yoksa insanın kibirle yükselmeye çalıştığında nasıl düşeceğini gösteren bir ibret mi?
Nemrud'un kulesi gökyüzüne ulaşamadı ve Babil'in büyüsü zamana yenik düştü. Tarih bize insanın sınırlarını aşmaya çalıştığında nasıl felaketlerle karşılaşabileceğini gösteriyor. Çünkü gerçek güç inançla ve tevazuyla kazanılır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.